İnsanlar teker teker Allah Azze ve Celle'nin huzuruna hesap vermek için çağrılacaklar. İri cüsseli, iri yapılı melekler gelecek ve seslenecekler falan oğlu falan. Vallahi sana da seslenecekler, sana da seslenecekler, bana da seslenecekler. Diyecekler ki haydi yallah vakit geldi. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna hesap vermek için çağrılıyorsun diyecekler. Vallahi göz bebeklerin yerinden fırlayacak. Kalbin yerinden çıkacak.
حي على الفلاح.
Namaz kılmayan kişinin kabirden çıktıktan sonra maruz kalacağı üç tane azaptan birincisi. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz kılmayan kişi Allah Azze ve Celle'nin huzuruna durduğunda Allah Azze ve Celle o kişiye çok kızgın olur. Allah Azze ve Celle namazsız olan kişiyi çok kızgın bir şekilde karşılar değerli kardeşlerim. Hakikaten bu durum idrak edebilene çok dehşet bir durumdur. Düşünsenize şöyle, bütün alemleri yaratan, bütün alemleri yaşatan, bütün alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle namazsız olan kişiyi mahşer alanında, mahşer gününde, o kıyamet gününde kızgın olarak karşılıyor değerli kardeşlerim. Vallahi idrak edebilene bu çok büyük bir azaptır. Tamam, cehennem azabı da azaptır, kabir azabı da azaptır, mahşer azabı da azaptır. Fakat Allah Azze ve Celle'nin bir kulunu kızgın olarak karşılamasının azabı çok daha farklıdır değerli kardeşlerim. Bütün azaplar bir tarafa, Allah Azze ve Celle'nin kuluna kızgın olması bir tarafa. İşte bu duruma sebep olan en büyük amellerden bir tanesi de kişinin namazsız olmasıdır. Eğer bir kişi bu şekilde namazsızlığından ötürü ahirete gittiğinde, Allah Azze ve Celle'nin huzuruna durduğunda Allah Azze ve Celle o kişiye kızgın olursa değerli kardeşlerim, vallahi o kişinin kurtulma ihtimali çok düşüktür. Altını çizerek tekrardan söylüyorum, o kişinin kurtulma ihtimali çok düşüktür. Keşke yer yarılsa da içine girsem diyecek kişi. Allah Azze ve Celle'nin kızgın olduğunu gördüğünde keşke yer yarılsa da içine girsem diyecek. Keşke toprak olsaydım diyecek. Keşke annem beni hiç doğurmasaydı diyecek. Hani şu anki günümüzde anneler evlatlarına kızınca böyle derler ya, keşke seni doğuracağıma taş doğuraydım diye. İşte bu kelimeyi namazsız olan kişi Allah Azze ve Celle'yi kızgın olarak gördüğünde söyleyecek değerli kardeşlerim. Keşke annem beni hiç doğurmasaydı, hiç dünyaya gelmeseydim, hiç yaşamasaydım, bu azabı tatmasaydım diyecek kişi o vakit. Ondan dolayı değerli kardeşlerim, Allah rızası için namazlarımızı ihmal etmeyelim. Namazlarımızı üç günlük dünya için kurban etmeyelim değerli kardeşlerim. İkinci olarak, yani namaz kılmayan kişinin kabirden çıktıktan sonra maruz kalacağı üç tane azaptan ikincisi. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Namaz kılmayan kişinin Allah Azze ve Celle'ye vereceği hesabı çok zor olur. Çok zor bir muhasebeye tutulur. Allah Azze ve Celle o kişiyi hesaba çektiğinde tabiri caizse kemküm eder değerli kardeşlerim. İlk olarak insanlar mahşer yerine getirilecek değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanlar kıyamet gününde mahşer yerine üç grup halinde getirilecek. Kimisi binekli olarak gelir. Onlar şeref sahibi insanlardır. Onlar cennetlik olan kullardır. Binekli olarak gelirler. Kimisi yaya halinde gelir değerli kardeşlerim, yürüyerek. Kimisi de diyor yüz üstü sürünerek gelir. Bunu duyan ashab-ı kiram Efendimiz soruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, insanlar yüzüstü sürünerek nasıl mahşer alanına gelecek? Yüzüstü nasıl gelecekler ya Resulallah diye soruyorlar Efendimiz'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyuruyor ki, insanları ayakları üzerinde yürütmeye kadir olan Allah yüzüstü yürütmeye de kadirdir buyuruyor. Ona da gücü yeter. Vallahi billahi gücü yeter değerli kardeşlerim. Cehenneme hak eden kullar, dünyada Allah Azze ve Celle yokmuş gibi yaşayanlar, Allah muhafaza yüz, yüzüstü sürünerek gelecekler değerli kardeşler. Daha sonra insanlar teker teker Allah Azze ve Celle'nin huzuruna hesap vermek için çağrılacaklar. İri cüsseli, iri yapılı melekler gelecek ve seslenecekler falan oğlu falan. Vallahi sana da seslenecekler, sana da seslenecekler, bana da seslenecekler. Diyecekler ki haydi yallah vakit geldi. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna hesap vermek için çağrılıyorsun diyecekler. Vallahi göz bebeklerin yerinden fırlayacak. Kalbin yerinden çıkacak. Daha sonra o melekler kollarından tutacak senin böyle. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna götürecekler. Vallahi arada hiçbir tercüman olmaksızın, arada hiçbir perde olmaksızın Allah Azze ve Celle'yi bu gözlerle göreceksin. Allah Azze ve Celle sana her şeyi soracak. Dünya hayatındayken attığın adımdan aldığın nefese kadar, içtiğin bir damla sudan yediğin bir lokma ekmeğe kadar, harcadığın bir kuruştan kazandığın bir kuruşa kadar Allah Azze ve Celle teker teker hepsini soracak bizlere. Ve işte değerli kardeşlerim, namaz kılmayan kişinin bu hesabı diyor çok zor olur. Allah Azze ve Celle'ye o hesabı veremez. O hesabı vermekte çok güçlük çeker değerli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizi o hesabın dehşetinden korusun değerli kardeşlerim. Üçüncü olarak, yani namaz kılmayan kişinin kabirden çıktıktan sonra maruz kalacağı, kabirden çıktıktan sonra başına gelecek üç tane azaptan üçüncüsü. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz kılmayan kişinin Allah Azze ve Celle'nin huzurunda hesap verdikten sonra gideceği yer cehennemdir. Allah muhafaza eylesin bizleri. O namazsız olan kişi Allah Azze ve Celle'nin kendisini başka bir sebepten dolayı affetmediği halde cehenneme hak eden kişi vallahi rezil bir halde, zelil bir halde cehenneme sürülecek. Yüzüstü bir şekilde cehenneme sürülecek. Cehennemin o dipsiz kuyularını boylayacak değerli kardeşlerim.
Bakın bu dipsiz kuyular ifadesini bir altını çizeyim ben. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakınız o dipsiz kuyuları bizlere nasıl ifade ediyor? Bizlere nasıl tarif ediyor? Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor bizlere. Bu hadisi şerif hem Buhari'de geçer hem Müslim'de geçer. Bir gün diyor biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında oturuyorduk. Bir de baktık ki diyor bir ses işittik, bir gürültü sesi geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere sordu. Dedi ki ey ashabım, bu ses nereden geldi biliyor musunuz? Bu ses neyin sesi? Bu sesin kaynağı ne? Bilir misiniz diye sordu. Sahabe-i kiram Efendimiz'e. Sahabe-i kiram Efendimiz dedi ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Buyurun siz söyleyin dedi Efendimiz'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu biraz evvel işitmiş olduğunuz ses cehenneme yetmiş sene evvel atılan taşın sesidir. Daha yeni diyor dibine vardı. Daha yeni dibine ulaştı. İşte değerli kardeşlerim, namazlarında ihmalkar davranan kişilerin gireceği cehennem azabı, gireceği cehennem kuyuları bu kadar dehşettir. Bu kadar azap doludur. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Allah Azze ve Celle cümlemizi namazlarımızda sağlam kılsın.